Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjinizden dilediğiniz gibi yarar sağlamayı başaracaksınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru planlama ile tüm sıkıntıların geride kalma ihtimali var. Bugün sevdiklerinle keyifli zamanlar geçireceğin bir gün olabilir. Hedeflerin ile ilgili fikir alışverişinde bulunmak, önüne daha rahat bakmana ve kendine yeni bir bakış açısı katmana sebep olacaktır. Ayrıca haftanın üzerinde bıraktığı stresi azaltmak adına hobilerinle ilgilenebilir ve eğlenceli zamanlar geçirebilirsin. Sorumluluklarını bugünlük bir kenara bırakmalı ve sevdiklerinle iletişimi bol bir gün geçirmelisin. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kontrollü olmalı ve duygularınızı net olarak ifade etmeye çalışmalısınız. Sorunların tamamen geride kalma ihtimali var ve bundan da doğru anlamda yararlanmanız gerekiyor. Dengeli olmaya devam edin. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, odaklanma açısından yeni gelişmelerle karşılaşacaksınız. Hatalarınızdan ders çıkarmalı ve tekrar etmemek adına elinizden geleni yapmalısınız. Bilinçli olmanız gerekiyor. Bugün, paraya fazlasıyla sahip olmak isteyeceksiniz. Amaçlarınıza ulaşma konusunda pek sorun yaşanmayacak olsa da dengeli ve dikkatli olmaya çalışın. Kontrollü olmaya devam edin. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmayı öncelik haline getireceksiniz. Etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmak istiyorsunuz. Var olan anlaşmazlıkları ortadan kaldırabildiğiniz sürece herhangi bir aksaklık da yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bilinçli olmanız gerekiyor. Hedeflerin ve planların ile ilgili çeşitli düzenlemeler yaptığın bir gün olabilir. Yeni bir haftaya başlamadan önce ilgileneceğin konularda bir planlama yapman, hafta içini oldukça rahat geçirmeni sağlayacaktır. Ayrıca ailenle ilgilenmeyi de unutmaman gerekiyor. Aile bireylerine zaman ayırıp, her konuda desteğini yansıtmalısın. Bu sayede güzel iletişimler kurabilir ve ailenle bağını geliştirebilirsin. Boğa Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, bağımsızlık duygunuz üst seviyelere çıkmakta ve bu da ilişkinizden yana sorunlar yaşanmasına neden olabilir. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmaya çalışın. Hislerinizi belli etmekten kaçınmayın. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kafanızın içindeki planları gerçekleştirme konusunda daha hızlı adımlar atacaksınız. Koşullar sürekli değişim gösterecek olsa da ayak uydurmayı başaracaksınız. Herhangi bir adım atmadan önce daha planlı olmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcamadan kaçının. Elinizdekilerin değerini ve kıymetini bilmeniz gerekmekte. Hata yapmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, bazı konularda kendinizi ifade ederken biraz daha sabırlı davranın. İletişim açısından yaşanabilecek tüm aksaklıkların da önüne geçmeniz gerekmekte. Odaklanmayı başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün geçmişinde yaşadığın bazı durumlar seni duygusallığa itebilir. Yaşananlardan dolayı bazı pişmanlıklar yaşayabilirsin. Fakat geçmişini gündeme getirmek, sadece gereksiz yere kendini üzmeni sağlayacaktır. Bu sebeple sana tavsiyem artık elinde olmayan konular ile ilgili kendini strese sokmaman ve önüne bakman olacaktır. Kendini yaratıcılığını ön plana atabildiğin konulara yöneltmeli ve yaşadığın anın keyfini çıkarmalısın. Bu durum sayesinde kafanı dağıtman da mümkün olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, mutlu ve huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. Verdiğiniz değeri ve hissettiğiniz sevgiyi net olarak belli etme şansınız var. Olumsuzluklar tamamen geride kalmaya başlıyor. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, klasik adımlar atmaktan ziyade farklılıklara yöneleceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Hızlı ve dengesiz adımlar atmaktan kaçının. Bugün, istediklerinize ulaşmak için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun için acele etmeyin. Dengeli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel hedeflere ulaşma konusunda sorunlar yaşanabilir. Yine de sabırlı olmaya devam etmeli ve elinizden geleni yapmalısınız. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız var. Odaklanma açısından beklenmedik hatalar yapacak olabilirsiniz. Çabalamaya devam etmeniz gereken bir gün.
Bugün yakın çevren ile kurduğun iletişimlerde yaşanan bazı durumlar seni sinirlendirebilir. Fakat fikir ayrılıkları ne kadar büyük olsa da, karşındaki insanın fikirlerine de saygı göstermelisin. Ön yargılı ya da yargılayıcı bir yaklaşım sergilemek, gereksiz tartışmalar ve kalp kırıklıkları yaratacaktır. Öte yandan finansal olarak bir planlama dahilinde hareket etmen gerekiyor. Aksi takdirde ileride fazlaca sıkışacağın durumlar içinde kalman mümkün olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, kendinizi bu alanda daha heyecanlı ve istekli hissetmeye başlıyorsunuz. Var olan tüm sorunların geride kalma ihtimali var. Arzu ettiklerinize ulaşmayı başarabilirsiniz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmak isteyecek ve daha net adımlar atmanın yollarını arayacaksınız. Sorunları ve sıkıntıları tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Çabalamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmaya çalışın. Elinizden geleni yapmalı ve bilinçli olmalısınız. Olumsuzluklara da çok takılın kalmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konulardan dilediğiniz gibi yararlanma şansınız var. Sürekli iletişim halinde olacak ve arzu ettiklerinize yavaş ancak emin adımlarla ilerlemeyi başaracaksınız. Sıkıntıların son bulabileceği bir sürece giriyorsunuz. Aksaklık yaşanmadığı sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün özel hayatında çeşitli fikir ayrılıkları yaşayabilirsin. Bu fikir ayrılıklarında partnerine fazla yüklenmemeli ve sinirlendiğini hissettiğin noktada kendine sakinleşmek adına zaman tanımalısın. Düşüncelerini net ve sakin bir tavır ile ortaya koyduğunda, orta yolu bulmak ikiniz için de zor olamayacaktır. Öte yandan fazla hırslı bir yapıya sahipsin. Bu durum sahip olduğun başarılarının senin için yetersiz kalmasına sebep oluyor. Kendine gereken takdiri vermeli ve hedeflerin ile ilgili fazla aceleci davranmamalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hislerinizi açıklama noktasında ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Sorunlar geride kalmaya başlıyor. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olumsuzlukları ortadan kaldırmak için harekete geçmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmanız gereken bir gün. Sorumsuzluk yapmamanız gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kuramadığınız sürece her şey zorlayıcı olacaktır. Bilinçli olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi memnun edecek çok güzel haberler alma ihtimaliniz var. İstenmeyen tüm sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş çözüme kavuşma ihtimali bulunuyor. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidecek. Ayrıca ikili ilişkilerden yana da rahat hissedeceksiniz. Bugün fark etmeden çevrene karşı fazla öfkeli bir tavır takınabilirsin. Bu durum gerginlikleri beraberinde getirirken, gününü kendi adına zorlaştırmana neden olacaktır. Bu sebeple kendine yalnız kalmak için zaman ayırmalı ve enerjini yükseltecek işler ile uğraşmalısın. Ayrıca hayatındaki çeşitli konularda risk almak istiyor olabilirsin. Fakat daha dikkatli davranmalı ve içinde bulunduğun konumu gerekçe bir şekilde ele aldığından emin olmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda var olan sorunları çözüme kavuşturmayı başaracaksınız. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulma ihtimali var. Mutlu ve huzurlu hissedeceksiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, birlikte iş yaptığınız kişilerle sürekli olarak telefon görüşmeleri yapabilirsiniz. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmekten kaçının. Doğru planlama, başarıyı da beraberinde getirebilir. Bugün, parasal kaynak arayışından dilediğiniz sonuçları alabilirsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir gün. Daha bilinçli olmaya devam edin. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün günlük aktivitelerinizi gerçekleştirme konusunda sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansına da sahipsiniz. Var olan anlaşmazlıkları ortadan kaldırabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün yaşanan konulara karşı takındığın farklı bakış açıları ile ön plana çıkabilirsin. Bu durum ilk etapta çevrendekileri şaşırtsa da, saygınlığının ve çevrendekilerin hayranlığını kazandığın bir durum ile sonuçlanıyor. Çekiciliğinin oldukça yüksek olduğu bugün beraberinde aşk hayatında çeşitli gelişmeler de getirebilir. Bu gelişmeler karşısında heyecanlanabilir ve gününü eğlenceli bir biçimde geçirebilirsin. Sana tavsiyem kendine güvenini koruman ve hayata karşı farklı bakış açını yansıtmaktan çekinmemen olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hislerinizi dilediğiniz gibi yönlendirme şansınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeyi de başaracaksınız. Mutluluğa ve huzura ulaşmanız aslında çok da zor değil. Her şey daha iyiye gidiyor. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak kararlar almaya yatkınsınız. Sorun yaratmak yerine planlı hareket edip, başarıya ulaşma arzunuz var. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gündesiniz. Bugün, maddi gelirleriniz konusunda daha bilinçli olmalısınız. Fırsatları değerlendirme konusunda daha bilinçli olmanız gerekiyor. Her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, değer verdiğiniz kişilere karşı fazlasıyla sahiplenici yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Genel olarak daha huzurlu ve mutlu hissetmeye başlayacaksınız. Ayrıca, ikili ilişkilerden yana da var olan sıkıntılar çözüme kavuşuyor. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün aile içinde bir takım sorunlar gündeme gelebilir. Bu sorunlar karşısında takındığın tavır hem senin hem de aile bireylerin için oldukça önemli gözüküyor. Yaşanan fikir ayrılıklarında daha anlayışlı ve sakin bir tavır takınman, tartışmaların büyümesini de engelleyecektir. Sana tavsiyem düşünmeden hareket etmemen ve sorunların çözümü adına aceleci davranmaman olacaktır. Kendine yalnız kalabileceğin zamanlar yaratmalı ve enerjini yükseltmelisin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak biraz daha bilinçli olmaya çalışın. Hislerinizi en doğru şekilde açıklamayı başaracak olmanız da önemli. Sıkıntıların tamamen geride kalabileceği bir sürece giriyorsunuz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden geleni yapmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sınırları da zorlamaktan kaçının. Tutumlu olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün fiziksel ve zihinsel olarak kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bilinçli yaklaşımlarınız sayesinde her şey daha iyiye gidebilir. Aksaklıkların tamamen ortadan kalkabileceği bir süreçtesiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmak size her zaman yarar sağlayacaktır. Bugün kişisel anlamda önem verdiğin konular gündeminde olabilir. Bu konular üzerine bazı planlamalar ve girişimler içinde bulunman, uzun vadede oldukça mutlu edici sonuçlar ile karşılaşmana yol açacaktır. Kendin ve isteklerin adına çalışmaya devam etmeli ve enerjini düşürecek konulardan özellikle uzak durmalısın. Fakat bu zamanlarda kararlarını çok çabuk değiştirdiğini sen de fark ediyor olabilirsin. Kararlarında yaşanan bu değişimler seni başarmak istediğin noktadan uzaklaştırabilir. Dikkatli olmalısın.
Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin duygularına ve düşüncelerine fazlasıyla önem veriyorsunuz. İlişkinizin gidişatı açısından güzel adımlar atma şansınız da var. Olumsuzlukların tamamen geride kalabileceği bir gün. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Başarı ve konum arzunuz yüksek. Beklenmedik adımların atılması için zemin hazırlayacaksınız. Bugün, sorunları tamamen geride kalma ihtimali var. Fırsatları değerlendirme şansınız bir hayli yüksek. Finansal olarak sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak istiyorsanız ona göre adımlar atın. Sorunlar yavaş yavaş geride kalacak ancak bunun için beklemede kalmanızın daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Doğru bildiğiniz yolda ilerlemeye devam edin. Bugün haksızlığa uğradığını düşündüğün konular ile ilgilenebilir ve tepkilerini açıkça dile getirebilirsin. Bu durum çevrende de seni destekleyen insanların varlığını görmene neden olabilir. Ayrıca sınırlarını net bir şekilde belli etmen, bir daha böyle bir durumda kalmanı engelleyecektir. Bugün hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak, kafana takılan bazı konuları da bir kenara bırakmanı ve keyifli bir gün geçirmeye odaklanmanı tavsiye ederim. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizi ilgilendiren konularda pozitif etkiler alıyorsunuz. Her türlü olumsuzluğun da üstesinden gelme şansınız var. Daha huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir gündesiniz. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaya devam edecek ve sorumluluklarınızdan kaçmayacaksınız. Zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Biraz daha sabırlı ve temkinli olun. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atın. Gereksiz harcamalar, her şeyin daha da zorlaşmasına neden olabilir. Daha tutumlu olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün aile bireylerini fazlasıyla sahiplenmek isteyecek ve kontrolün sizde olmasını arzu edeceksiniz. Bu noktada istediklerinize ulaşmanız biraz zorlayıcı olsa da üstesinden gelme şansınız var. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Güzel gelişmeler için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün çevrende yaşanan ve senden gizlenen bazı konular gün yüzüne çıkabilir. Bu konular ile ilgili ilk etapta üzülsen de, sonucunda gerçekleri gördüğün için rahatlamış hissedeceksin. Sana tavsiyem tepki göstermek için aceleci davranmaman ve bazen suskunluğun en büyük cevap olduğunu kendine hatırlatman olacaktır.
Öte yandan bugün ailene vakit ayırmayı da unutmaman gerekiyor. Hafta içinde yaşadığın yoğunluk, ailenin seni özlemesine sebep olmuş olabilir. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hislerinizden yana yoğunluk yaşanabilir. Biraz ılımlı olmanız gerekmekte. İlişkiniz açısından zorlayıcı olabilecek herhangi bir adım atmamanız gerekmekte. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktanın aslında çok uzakta olmadığını biliyorsunuz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Tam olarak istediklerinize ulaşamayacak olsanız da yeni gelişmelerle karşılaşma şansınız var. Sorunların çözüme kavuşabileceği bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde bulunan insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanmayacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşması için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir sürece giriyorsunuz. Sabırlı olduğunuz takdirde her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Bugün özel hayatında bazı yanlış anlaşılmalar meydana gelebilir. Partnerinin davranışlarını kendi içinde yorumlamamalı ve bir sorun olduğunu hissettiğinde düşüncelerin ile ilgili açık davranmalısın. Aksi takdirde sebebinin sen olmadığı bazı davranışları yanlış anlayabilir ve gereksiz yere kırgınlık yaşayabilirsin. Ayrıca kendine ve hobilerine vakit ayırmayı unutmaman gerekiyor. Bu durum hem zihinsel hem de bedensel anlamda rahatlamanı sağlayacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün duygusal karmaşıklık yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmak, mutluluğa ulaşmanız açısından oldukça önemli. Bilinçli olmanız gerekiyor. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunları gözünüzde büyütmemeli ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bilinçli adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini unutmayın. Sorunları geride bırakmanız gerekiyor. Bugün, parasal sorunların üzerine gidecek ve üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sorunların yavaş yavaş çözüme kavuşma ihtimali var. Doğru değerlendirmelerde bulunmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.